Am the greatest wrestler.
Oh, bask in his glory. For he is limitless.
Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var.
Az önce koyduğum video ki daha onu şey yapmadım, hani editlemedim falan filan, daha hangi müziği koyacağımı bile bilmiyorum. Ama orada koyduğum müzik büyük ihtimalle Keith Lee'nin şu anki müziğinden daha iyi, en azından daha hatırlanabilir olacaktır. Bir debut'yu daha kötü yapamazdın herhalde. Hatta kötü yapmak için uğraştıklarını düşünüyorum ben. Neden mi kötü? En baştan başlayalım. SummerSlam'de yarın Keith Lee gelecek diyorlar. Bunu söylemelerine gerek yok zaten. Keith Lee NXT kemerini kaybetti. Erken kaybetti. Rematch falan olacak demiyorlar ki bu arada NXT Championship'i kazanan Killian miydi? Karrion Kross? Killer Kross. Onun da omzu sakatlanmış şimdi. Ne yapacak bilmiyorum. Ama neyse. Keith Lee kemeri kaybetti. Oradan anlamıştık zaten TakeOver'dan. Bir de SummerSlam'da basa basa bangır bangır söylüyorlar. Ben buna daha önce de söylemiştim. Sheamus geri dönecek dediklerinde. Lan söylemeyin. Söylemeyin. Niye söylüyorsunuz? İnsanlara bir kere sürpriz yaşatın. İnsanlar Raw'ı izlediğine mutlu olsun. Abi iyi ki izlemişim. Bak izlemeseydim, bakmasaydım böyle bir sürprizi kaçıracaktım deselerdi. Keith Lee'nin geleceği zaten belliydi. Niye söylüyorsun? Daha da söylüyorsun yani. Hani sürpriz yaşamayacak bir iki insan vardı. Onların da sürpriz yaşamamasından emin oldular önce. Yarın Raw'da Keith Lee gelecek dediler. Sonra Keith Lee Randy Orton'un segmentında geldi. Geliş anına daha detaylı gireceğim de. Gelirken aa kim lan bu? Kim olabilir bu diye mal mal konuşuyor spikerler. Dün zaten bangır bangır söyledi. Hatta o şovda sen spikerlik yaptın. Hatta geleceğini söyledin. Aa yarın Raw'a Keith Lee geliyormuş. Nasıl şaşırıyorsun amına koydum. Hadi onu geçtim. Hadi onu geçtim. Randy Orton promosunu kesiyor ve bask in his glory. Ha Keith Lee, Keith Lee geliyor. Oh, bask in his glory. Abi geliyor, geliyor, geliyor. For he is limitless. Abi delireceğim. Sonra o şey çalıyor. WWE 2K20 Generic Superstar şarkısı 3. Yemin ederim o çalıyor. Ya lan neye uğradığımı şaşırdım ya, böyle hani böyle yani böyle normal yürüyorsunuz işte, artık pek yürünmüyor biliyorsunuz Covid dönemlerinde de. Atıyorum okula gidiyorsunuz veya markete gideceksiniz işte, maskenizi takmışsınız böyle <laughs> diye gidiyorsunuz. Pop!
Birisi size çakıyor öyle. Aynı bana da böyle oldu Keith Lee'nin şarkısını duyduğumda. Oğlum ne oluyor dedim lan. Yani ne oluyor dedim. Varan 1. Keith Lee'nin geleceğini söylüyorlar. Varan 2 zaten NXT'den belli. Varan 3 zaten bunu söyleyen spikerler Keith Lee Raw'da debut yapınca şaşırıyor. Bunu söylememiş gibi. Varan 3 Keith Lee'nin yarrak gibi theme song'u. Kaç oldu bu? 4 mü 5 mi oldu artık? Varan 5 Keith Lee'nin tipi. Tipi çok güzel bir yorum gördüm videosunun altında. Şey diyordu, tenis oynayan kadınlar gibi giymiş. Harbiden öyle giyinmiş. Keith Lee'nin zaten güzel bir kıyafeti vardı. Açık renkli giyince siki gözüküyordu ama zenci adam yani. Onun artistlik yapmayacak da neyle artistlik yapacak yani? Şey giymezdi, mavi renkli, sarı renkli falan giymezdi. Siyah bir şey giyerdi, gözükmezdi yani. Neyse zaten önemli olan o değil. Keith Lee geliyor, garip garip şort giymiş, siyah giymiş. Üstüne bir de işte ne deniyorsa kolsuz tişört giymiş. Atlet midir nedir? Vince nedense göbeğini görmek istemiyor adamın ki bence hiçbir sıkıntı yok. Hatta daha korkutucu yapıyor. Daha imajına yardımcı oluyor. Zaten ben de bunu söylemek istiyordum. NXT'de Keith Lee Keith Lee'ydi zaten. Adamın her şeyi hazırdı. Tek yapman gereken şey NXT'den main roster'a getirmekti bunu adamı. Ama öyle yapmadın. Ama öyle yapmadın. Neden öyle yapmadın? Geçen Kero Wrestling'i izlediyseniz ben bunun üstünde durdum. Daha önce de bunun üstünde durdum ama geçen Kero Wrestling'de tam olarak durdum. Detaylı olarak durdum ve sonuna kadar durdum üstünde bunun. NXT'nin hiçbir önemi yok. İsterse Keith Lee NXT'yi mahvetmiş olsun. Gelmeden önce New Japan'i mahvetmiş olsun. AEW'yi mahvetmiş olsun. Bütün şampiyonlukları toplamış olsun. Main roster'a geldiğinde Vince'in ne düşündüğüne kalıyor. Vince böyle düşünüyorsa böyle olacak. NXT'de iki tane kemer aldı. Tarihte ilk defa yapan adam bunu. Şimdi gördüğünüz halini. Yani sadece bırakın hani geçmişte başardıklarını, adamın kıyafeti değişti. Utanmasa ismini değiştireceklerdi. Viking Raiders'ın değiştirdiler zaten. Yani her şey değişti neredeyse adamın. Neyse ki promosu geldi, konuştu işte Randy Orton artistlik yaptı falan filan. Bu varan değil, bu iyiydi. Çok iyi değildi açıkçası, biraz mal konuşuyordu. Ama herhalde bu bütün olay hakkında kötü olmayan şey bu olabilir. Neyse sonra bence cringe oldu yani o kadar. Bir de tabii seyirci yok ya. Seyirci olsa düzgün hani doğal reaksiyon verilse daha güzel olabilirdi o zaman. Benim için daha az cringe geçebilirdi de. Ben beğenmedim açıkçası. Neyse Randy çıktı gitti, maç yapacağız dediler. Maç başladı, maçlarını yaptılar. Keith Lee bana yavaş geldi biraz açıkçası. Çoğu hareketini yapamadı. Pounce o kadar güzel olmadı. Hiçbir şey durmadı. Yani böyle o trademark hareketlerini, iyi olması gereken hareketleri yapamadı. Yani Keith Lee'yi daha önce izlememiş bir insan olsaydım ve burada gelip bunları yapsaydı bu ne amına koyayım derdim. Tipine bakardım. Yavaşlığına bakardım.
Ama bak NXT'de Adam Cole'la falan filan yaptığı pounce'a bak, buradaki pounce'a bak yani, ona bakardım. Neyse, Randy Orton en azından 2 gündür bayağı çalışıyor. Drew McIntyre'la böyle eğlendiğinizi düşünüyorum ben. Çünkü eğlenmese Randy Orton kesinlikle tembellik yapar ve güzel şeyler çıkarmaz ortaya da. Keith Lee'ye yardımcı oldu. Drew McIntyre'la çok güzel şeyler yapıyor. Randy Orton'da bir sorunum yok açıkçası. Yine o yapması gerekeni yaptı. Çekildi kenara. Keith Lee zaten güzel maç yapamıyor. Bunun üzerine bir de Keith Lee'nin ilk maçı hani trademark offense'lerini gösteremiyor. Randy Orton'a karşı güzel bir maç çıkaramıyor. Hani yorumlarda çok sinirimi bozdu. John Cena da böyle gelmişti ezik bir şarkıyla ve ezik bir kıyafetle. Ulan John Cena ile bunu bir tutuyorsan, John Cena'nın debut'yle bunu bir tutuyorsan senin aklına sıçayım. Geri zekalısındır. Yani zevkler ve renkler tartışılmaz ama senin zevkin ve rengin buysa senin zevkinin de renkinin de her şeyin ağzına sıçayım yani. Abi dalga mı geçiyorsun? John Cena tek bir yumrukla abi direkt kendini şey yaptı yani. Main eventer'lığa çıkaracaktı yani. O maçı asla unutamazsın John Cena ve Kurt Angle maçını. Bu maçı yarın unutacaksınız. Belki unutmazsınız, neden olmasın, ne kadar garip bir debut olduğundan dolayı. Ama şöyle bir şey var. Kurt Angle John Cena maçı kısaydı. 10 dakikadan azdı. Çok aksiyonlu geçti. Neredeyse her spotu hayvan gibi cheer aldılar. Çünkü muhteşemdi. İzlerken de muhteşem oluyordu. Şimdi bile izleseniz çok eğlenirsiniz o maçı. Ve günün sonunda John Cena kaybetti ama kaybettikten sonra John Cena bir star oldu. Hemen değil ama orada kendini kanıtladı yani. Keith Lee burada neyi kanıtladı abi? Dışarı ezik, gerçekten yaptığı en kötü pounce olabilir. Onunla dışarı çıkardı Randy. Çünkü böyle adım ata ata geldi. Eh yaptı böyle. Randy'yi dışarı çıkardı falan filan. Sonra Randy'ye kaybetti. Bildiğim basbayağı dümdüz bir maçta. Hiçbir bok olmayan bir maçta. Randy'den RKO'yu yiyecekti. Ne oldu? Drew McIntyre geldi, kurtardı ve diskalifiye ile ilk maçını kaybetti. Bakın John Cena hayvan gibi çalıştı. Canını dişine taktı, çalıştı, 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 vurmaya çalıştı. Seyirci deliriyor, herkes deliriyor. Ben izlerken deliriyorum. Siz büyük ihtimalle izlediyseniz izlerken deliriyorsunuz. Son anda, son anda kaybediyor maçını. Son anda kaybediyor maçını böyle. Kurt Angle, ne oluyor lan, bu velet değil miydi lan, bu rookie değil miydi? Ne oluyor oğlum, bu çıraktı falan diyor. Ha, ama yendim ama koydum falan. Sonradan kendine gelebiliyor falan böyle. Bu maçta Randy Orton koyup geçiyordu Keith Lee'ye. İki tane NXT kemeri tutmuş. Çünkü NXT bak önemsiz, o kadar önemsiz ki NXT. Her şey olabilir NXT'de. Hiçbirinin önemi yok. NXT önemsiz. NXT bu yüzden izlenmez. Ama bunu geçiyoruz. Keith Lee hem böyle dümdüz maçı kaybedecekken ne oluyor? Çekiyor Drew McIntyre arkadan, Randy Orton'u vuruyor. Diskalifiye ile kaybediyor. Ezik bir şekilde kaybediyor. İğrenç bir şekilde kaybediyor. Gördüğüm en kötü debutlerden biri olabilir bu. Tarihin en kötü debut'ü mü bilmiyorum. Şu an düşünerek bulamıyorum. Aklıma bir şey gelmiyor ama benim hatırlayabildiğim yakın tarihte son 10-20 yıldır, ya dediğim gibi aklımdan kaçan bir şey olabilir de, son 10-20 yıldır gördüğüm en kötü debutlerden biri olabilir.
Sadece ilk haftasından bahsediyorum. Adamın gelişinden, debut'undan bahsediyorum, ilk görüntüsünden. Çünkü iyi gelip bok olanlar var, ortalama gelip bok olanlar var, kötü gelip iyi olanlar falan var da Keith Lee'nin bu debut'u gördüğüm en kötü NXT to main roster debut bir, genel olarak gördüğüm en kötü debut. Bu da iki. Ve ben adam kazansın demiyorum bakın siz, çünkü yanlış anlayanlar olacak çünkü burası internet, her zaman olur. Jeff Hardy Undertaker mesela merdiven maçı. Jeff Hardy'nin debut değildi de yani birisi kaybederek de muhteşem yükselebilir. Aynı şekilde daha önceki örneğim John Cena, bu debut maçıydı işte Kurt Angle. Ve işin kötü yanı da bura fena değildi yani. İlginç şeyler oldu. Bir de Roman Reigns gelseydi, bir şeyler yapsaydı güzel bir Raw bile diyebilirdim. Ama bu segmentlar, Keith Lee'nin olduğu her segment, konuştuğu o bu şu falan çok kötüydü abi. Yani izledim tabii ki de izlerken böyle karnıma sanki bıçaklar saplanıyormuş gibiydi. Tekrar sayalım. Adamın şarkısı bok gibi. Debut zaten önceden belliydi. Daha da belli ettiler açıklayarak. Sonra açıklayan aynı kişiler şaşırdı. Ulan Keith Lee debut mü yapıyor diye. Deli oldum orada. Ondan sonra Randy Orton'a geldi. Çok da böyle bir promo kesmedi. Zaten seyirci reaksiyonu da yoktu böyle. NXT'den debut yapıyor diye insanlar coşardı. O biraz daha kurtardı burayı. Kurtaramadı. Maç. Maç aynı şekilde çok dümdüz geçti. Keith Lee hiçbir offense'ini güzel yapamadı. Yapamadığı gibi dümdüz geçen maçta RKO'yu yiyip paket olup gidecekti. Paket olup gidecekti. Ne? Yani dümdüz maç abi. Yani Keith Lee hiçbir şey yapmadı bu maçta. Yani unutulacak bir maç yaptı. Yani John Cena gibi umut vermedi. John Cena gibi arkasına geçmemizi sağlamadı. Kendisinin nasıl bir star olduğunu göstermedi. Ben düşünmüyorum yani. Olmadı. Yani şey gibi abi, bildiğim DDT'yi yedi. Hadi ben RKO'yu yiyip gidecektim. Şans eseri Drew McIntyre kurtardı bunu. Yani debut olarak gördüğüm en anlamsız, en kötü debutlerden biriydi. Zaten maçın sonunda diskalifiye ile kaybediyor işte dümdüz bir şekilde. Yani çok kötü. Aşırı kötü. Ben hiç beğenmedim. Ve dediğim gibi yıllardan beri gördüğüm en kötü debut ve inanılmaz etkilendim WWE'den. Çünkü neden? Hani bir debut, özellikle NXT starını, zaten insanlar biliyor bunu. Zaten insanlar cheerlamaya ya da hani herhangi bir şey, adamın merhaba dediğini görmeye hazır. Onu görseler güzel segment diyecekler. Bunu kötü bir şekilde yapabildin abi. Bunu kötüye çevirebildin bir şekilde. Bak, iyi yapmak için, iyi bir debut segment yapmak için fazla uğraşmana gerek yok. Ama böylesine kötü, böylesine sik gibi bir debut yapmak için ciddi anlamda uğraşmış olmalı Vince McMahon ya da yaşlanmış olmalı ya da delirmiş olmalı ya da bunların hepsinin karışımı olmalı demeyeceğim. Çünkü bu bir olasılık değil, bu bir gerçek. Vince McMahon lütfen artık ya aklını başına topla ya bir şeyler yap. WWE çünkü bilemiyorum. Bilemiyorum. Yıl olmuş 2020, hala yeni star yaratamıyorsun yani. Böyle yaparsan da yaratamazsın. Bir Dominic Mysterio var şu an, o kadar. Bir şeyi ilk görmeniz her şeydir. Çünkü geri kalan Duygularınızı belirler o şey hakkında. First impressions are everything. Türkçesi aklıma gelmiyor şu an, first impression neymiş? İlk izlenim işte. İlk izlenim her şeydir arkadaşlar. Yani tamam, bu debut'dan kurtulabilir mi? Hani dünyanın en kötü debut'ü mü? Hayır. Sadece son zamanlarda gördüğüm en kötü debut. İlerleyen haftalarda bunu düzeltebilirler. Öncelikle şarkısını geri vererek, eski kıyafetlerini giydirerek, yok yere tişört giydirmeyerek ve de daha güzel bir maç vererek. Kazansın kaybetsin önemli değil, kendini gösterebileceği bir olay olacak bir maç. Zaten SummerSlam'de izledim ben. DNA ve Haluk Kumbaracı'yla kaldım ben çünkü bir 5 gün. Orada bütün işte bu hafta sonu olan her şeyi izledik. Yani WWE yine bomboştu. Hiçbir olay olmuyor yani. Roman Reigns'in gelmesi dışında hiçbir olay olmadı SummerSlam'de. Hiçbir olay olmadı. Onun da dişleri ayrı bir konu zaten. Ama neyse, bu debut'yu bakayım vesilesiyle diğer highlight'ları da izlerim. Mesela Apollo Crews, Bobby Lashley olayını falan sevdim. Yani bir iki tane yine güzel şey vardı. SummerSlam'ı izlediğimde bir iki tane yine güzel şey vardı. Yani az buz güzel şeyler var şu an WWE'de. Ama yani bu bütün haftaya baktığımda, bütün güreş şovlarına baktığımda benim en çok hatırlayacağım şey Cody Rhodes'un tek yemesi <laughs> şeyden, Brodie Lee'den. AEW'nin haftalık şovu vardı. Pay-per-view falan değil, TakeOver falan değil. Haftalık şovda daha hatırlanabilir bir şey yaptılar. Onu söyleyeyim. Ondan sonra bu Keith Lee'nin iğrenç debut'ü, Roman Reigns'in dişleri. Sırf Payback var diye Randy Orton, Drew McIntyre olayını kısa kesmeleri, roll-up'la bitirmeleri. Ki SummerSlam bak en büyük pay-per-view'lerden bir tanesi. Sen roll-up'la bitirirsen bir kere maçı değerini düşürüyorsun. Drew McIntyre'ın değerini düşürüyorsun. Şampiyonluğun değerini düşürüyorsun. Randy Orton'un değerini düşürüyorsun. SummerSlam'in değerini düşürüyorsun yani. SummerSlam'de CM Punk, Brock Lesnar tarzı olaylar olurdu. Sarımsak'ta ne bileyim John Cena, Daniel Bryan falan olurdu yani. SummerSlam dediğim öncelerde akan sular dururdu yani. Sanki ikinci WrestleMania tadında bir şey olurdu. Büyük olurdu. Ama şimdiki SummerSlam biraz daha popolanmış Raw SmackDown'dan başka bir şey değil yani. Bu da başka bir sorun WWE ile alakalı. Belki çözerler, belki çözmezler, bilmiyorum. Ben hiç olmadığı kadar uzun süreden beri olmadığı kadar elimi gözümü çektim WWE'den. Bir tek AEW izliyorum. Bir de bu YouTube kanalım var. O yüzden arada sırada güreş hakkında konuşuyorum tabii ki de. Kendimi WWE'den hiç bu kadar soyutlamamıştım. Görünüşe göre soyutlamaya devam edeceğim gibi gözüküyor. Arada sırada böyle olaylar olunca işte Keith Lee'nin debut'unda bir görelim dedik. Göremez olaymışım. Beyler bayanlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Keith Lee'nin debut hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Belki de ben yanılıyorumdur. Yanılıyorsam söyleyebilirsiniz. Yanılmıyorsam söyleyebilirsiniz. Başka görüşleriniz varsa, benim kaçırdığım ve söylemeye atladığım bir şeyler varsa onlardan da bahsedebilirsiniz. Yorumlara gitmeyi unutmayın. Ayrıca DNA Official kanalına da abone olun lütfen. Çünkü çok güzel videolar gelecek onunla birlikte çektiğimiz. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. O zil butonuna basıp kanalıma da katılıp bana destek olabilirsiniz direkt olarak. Bunun dışında söyleyeceğim başka hiçbir şey yok. Kendinize çok teşekkür edin. Muhteşem bir insan oldu. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için diyecektim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın diyecektim arkadaşlar. Bay bay.
PlayStation 4'ünüz var ve ucuz oyun mu arıyorsunuz? O zaman VIPkonsol.com'a davet ediyorum sizi. Gördüğünüz gibi oyunlar gerçekten çok ucuz. Sitenin nasıl işlediğini merak ediyorsanız bunun detaylarına açıklamada ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve açıklamaya bakmanızı kesinlikle tavsiye ederim. PSN kardeşliğinin ne olduğunu bilmiyorsanız, çünkü VIP Konsol bu sistemi kullanarak oyunları satıyor. O yüzden güvenliği konusunda herhangi bir şüpheniz varsa kesinlikle önerdiğim videoya bakmanızı tavsiye ederim. Ondan sonra VIP Konsol'un hakkımızda sayfasına bakmanızı tavsiye ederim. Daha fazla detay ve hani kendinizi daha güvence altına almak istiyorsanız. Ama VIP Konsol olabildiğince güvenli olarak yapıyor bu işi. Mesela direkt siteden oyun alamıyorsunuz. Sipariş formu dolduruyorsunuz. Onlar size ulaşıyor. Oyun ve ödeme işlemini aynı anda yapıyorlar sonra. Ondan sonra şöyle de bir farkları var. Size verecekleri hesaplar hep kendi hesapları, ne bileyim. Böyle kendilerinin bilmediği yurt dışından falan aldıkları hani hesaplar değil. O açıdan da daha bir garanti. O yüzden dediğim gibi herhangi bir şüpheniz varsa açıklamadaki PSN kardeşliği videoma bakabilirsiniz ve dediğim gibi VIP Konsol'un hakkımızda sayfasına bakabilirsiniz veya onlara Instagram'dan direkt DM atabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi günümüzde direkt PSN Store'dan oyun almak imkansızken VIP Konsol'la birlikte bu acı çok daha azalıyor. Yani şu an gördüğünüz fiyatlar zaten uygun da daha da uygun yapabilirsiniz bu fiyatları. VIP Konsol'la anlaştık. Bana 3 tane kod gönderdiler. 0 veya 100 TL'lik bir oyun alırsanız ve Kerosero0 kodunu kullanırsanız 5 TL indirim. 100-200 TL arası bir oyun alırsanız ve Kerosero 100 kodunu kullanırsanız 10 TL indirim. 200-300 lira arası bir oyun alırsanız ve Kerosero 200 kodunu kullanırsanız da 15 TL indirim hakkı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani örnek olarak mesela The Last of Us Part 2'yi almak istiyorsanız oyunun fiyatı 275 TL. Alırken Kero Şero 200 kodunu kullanırsanız 260 liraya geliyor oyun. Diğer bir de işte hem siz indirimden yararlanmış oluyorsunuz hem de bana biraz yardımınız dokunmuş oluyor. Yani dediğim gibi ucuza PlayStation 4 oyunu arıyorsanız bu site sizin işinizi çok büyük ihtimalle görecektir. VIP Konsol'a kanalıma sponsor olduğu için teşekkür ediyorum.